Başbakan ile İmralı canisi şıracı ile bozacı olmuşlar ve birbirlerine şahitlik etmeye başlamışlardır. Şayet süreçte amaçlanan İmralı canisinin affı, PKK'nın siyasete taşınması ise biz var oldukça bunun gerçekleşmesi rüyada bile mümkün olmayacaktır. Şayet süreçte kastedilen vatanımızın bir bölümünü ayırmak, özerkliği inşa etmek, çok kimlikli, çok dilli ortaklıklar devleti kurmak ise bunun karşısına bozkurt gibi dikileceğimiz unutulmamalıdır. Bizi yanılıp yenilip uysal ve uzlaşmacı görenlere bu konularda ne kadar tavizsiz olduğumuzu göstereceğiz. Bizim çağrımız fırkata değil, vuslatadır. Bizim yolumuz kavgaya değil, kardeşliğe çıkmaktır. Ancak Türkiye'nin var olması, Türk milletinin payidar kalması için her şeyi göze alacağımızdan da kimsenin şüphesi olmamalıdır. Rehavete düşmeyiz, karamsarlığa geçit vermeyiz. Milletimiz bize yetki verirse Çanakkale ruhunu rehber yapar, milli mücadeleyi meşale gibi yakar, Türk milletinin zafer yoluna düşer, İmralı'yı yıkar, Kandil'i yakar, teslimiyetçilerin yakasına Allah'ın izniyle yapışırız.